Çete üyeleri ilk kez hakim karşısında. 47 sanık için hesap zamanı. İstanbul'da yeni doğan bebeklerin bulunduğu yoğun bakım ünitelerini ticarethane haline getiren Yenidoğan Çetesi ilk kez CİMER'e 27 Mart 2023'te gönderilen isimsiz bir ihbar üzerine tespit edildi. Düşünsene adam şikayet ederken ismini bile veremiyor. Sağlık Bakanlığı ve SGK'nın pek çok özel hastaneyle olan sözleşmelerine bağlı olarak doğum sonrası bebek ölümlerini azaltmak için yeni doğanların kaldığı yoğun bakımlara günlük 8000 TL ödeme yapılıyor. Örgütün ise devletin gün bazlı hesaplanarak ödemesini yaptığı yoğun bakım tedavisi kapsamında sözde tedavi uygulaması üzerinden kazanç elde edebilmek adına 19 özel hastane ve birçok 112 acil personelini organize ettiği ortaya çıktı. Yeni doğan bebeklerin sağlık durumları kötü gösterilerek uzun süre yoğun bakımda tutulduğu ve böylece SGK'dan yüksek meblağda ödeme alındığı ifade ediliyor. Entübe edilmediği halde entübe gösterilen bebeklerin kayıtları yapılarak durumları manipüle edildi. Soruşturmanın baş aktörlerinden biri olan Doktor Fırat Sarı, Medisense Sağlık Hizmetleri adlı şirketin sahibi ve örgütün lideri olarak suçlanıyor. Doktor Sarı'nın İstanbul'daki birçok özel hastanenin yeni doğan yoğun bakım üniteleriyle anlaşmalar yaparak bu üniteleri usulsüz şekilde işlettiği ve SGK'dan yüksek miktarda ödeme aldığı iddia ediliyor. Suç şebekesi, devlet ya da diğer özel hastanelerde doğan bebeklerin örgüte bağlı hastanelere usulsüz sevkiyle bebeklerin uzun süre bu hastanelerde kalmasını sağlayarak haksız kazanç elde ediyordu. Yenidoğan çetesine yönelik soruşturmayı yöneten savcı, avukat Aylin tarafından aranarak çeteye yönelik dava kapsamında tutuklu bulunan bazı şüphelilerin tahliyeleri için baskı yaptı. Ardından savcının odasında çekilen görüntüde kendisini eski İçişleri Bakanlığı müsteşarı olarak tanıtan Mustafa Kemal Zengin isimli kişi savcıyı ailesiyle ilgili bilgi vererek onların başlarına bir şey gelir diyerek tehdit etti. Soruşturma savcısına içeridekileri sal, benimle fotoğraf çekip paylaş, sana kimse dokunamaz diyen Mustafa Kemal Zengin, savcının ailesine yönelik tehditlerini ise şu şekilde ifade etti.
Şimdi ben sana sadece bir şey rica edeceğim. Benimle bir resim çektireceksin. Misafirim geldi diye. Sayfanda yayınlayacaksın. Sana Allah'ın bir kulu dokunamaz. Bak ya dışarıda dostane ziyaretçi geldi vesaire geldi. Şimdi bilmem neydeki gidip gittiği poligona giriş çıkış saatlerine kadar takip eden, Bolu'daki bilmem neyine kadar takip eden.
Ya
Bak ben şunu söylüyorum. Kimse bir şey dokunamaz. Bak oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
ben biliyorum da Yavuz tanımıyor ya tam.
Bak bir kelime söylüyorum. Oraya dokundukları zaman bana dokunmuş olurlar.
İşte.
Eski Türkeş'in koruma, yani olay daha da farklı. Yurt dışında suikast yapan kimler?
Soruşturmanın en çarpıcı detaylarından biri 112 acil çağrı merkezinde görev yapan çalışanların suç şebekesiyle işbirliği yaparak rüşvet karşılığı hasta sevk işlemlerini yürütmesi olarak öne çıkıyor. Gıyasettin Mert Özdemir 112 acil çağrı merkezinde ambulans şoförü olarak çalışırken örgütün sevk işlemlerini yönetmekle suçlanıyor. Özdemir'in bebek hastaların örgüte bağlı hastanelere sevk edilmesinde kilit bir rol oynadığı ve bu işlemlerde maddi çıkar sağladığı iddia ediliyor. Suç örgütü 112 acil çağrı Merkezinde çalışanların yönlendirmeleriyle devlet ya da diğer özel hastanelerde doğan bebekleri örgüte bağlı hastanelere sevk etti. Burada bebekler uzun süre yoğun bakımda tutuldu ve SGK'dan yüksek meblağda faturalar kesildi. Bu hastaneler suç örgütünün gelir elde etmesine olanak sağlayan yoğun bakım ünitelerini işleterek hasta bebekler üzerinden haksız kazanç elde ediyordu. Özel hastaneler 112 acil çağrı merkezi çalışanları ile işbirliği yaparak bebeklerin sevk edilmesini sağlıyordu. Para akışının her ay sistematik bir şekilde gerçekleştirildiği ve hastanelerle yapılan işbirliğinin sürdürülebilmesi için önemli bir araç olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Bu ödemelerin hasta yönlendirmeleri ve sahte rapor düzenlemeleri karşılığında yapıldığı düşünülüyor.